Reklamı kabul etmem. Çünkü hani benim param var zaten. Ben parası olmayan bir insan değilim. Neyse tam tamına bana altı bin T L teklifte bulundular. Normalde hani marka reklamları zaten bu civarlarda. İşte on milyar, yirmi milyar, altı milyar, yedi milyar gibi tek- tekliflerde bulunuyor. İşte ondan sonra ben baktım, araştırdım falan filan. Ondan sonra bana dedi ki bu bizim dedi web sitemiz. Baktım gerçekten Tesla'nın web sitesine attı. Hani ben de o an aklımdan çıktı Google'dan alıp kopyalayıp yapıştırıp atacağı. Tamamen çıktı. Ben dedim tamam dedim, hani orijinal Tesla'nın kendi markası demek ki. Tesla bildiğiniz bir araba falan markası yani arkadaşlar. Tamam dedim, okey o zaman sıkıntı yok. Yaptım. Yaptıktan sonra zaten hesabı direkt parama değil, ay hesap, parayı direkt hesabıma değil de şey attılar. İşte bir uygulama, işte kayıt olma yeri falan var. Oradan çekiyorsun parayı sanırım. Oraya attılar. Ben de zaten şey yaptım. Hani ne oluyoruz oldum. Zaten oradan bir işkillendim falan filan. Sonra da zaten Nazlı. Nazlı. <laughs> Nazlı bana yazmış ki ağzını kırarım o sigara ne? Nazlı. Kanka dur. Sonra işte arkadaşlar Aymina'nın zaten şeyini görünce sildim ben hemen. Naneyi yemedim mi? Yedim mi? Su içip sen sigarayı sevmiyordun, kullanmıyordun. No. Evet kullanmıyordum normalde. Su teşekkür ederim bebiş. Kullanmıyordum gerçekten. Ama ne oldu bilmiyorum. Çok güzel yedin. Bari nanenin tadı güzel mi kanka? İki öper iki sarılırım sonra. Naneleri koparırız, atarız. Olur bence. Siz de iyi ki varsınız bebişlerim. Sizi seviyorum gerçekten. Hastalığımı da anlatayım arkadaşlar. Hem kadınsal bir hastalık regliyim. Onun üstüne gittim, dişimi çektirdim. Dişimi çektirdim, çok kan kaybettim. Dişimi çektirdikten sonra çok fazla şey yaptı, kanadı. Ondan sonra vücut direncim azaldı. Ondan sonra bir de hasta oldum üstüne falan böyle. Çok fenayım yani. Bayağı kötüyüm.
Şimdi burada Batur'u soruyorsunuz. Öncelikle çok özür dileyerek açıklıyorum bunu. Rahatsız olur mu olmaz mı bilmiyorum. Batur'la hala, ben Batur'u hala arkadaşım olarak görüyorum. Evet. Ama takipleşmeyi bıraktım. Takipten çıktım. Ben çıktım yine. Çünkü hem kendi kız arkadaşının e, rahatsız olacağını düşündüm açıkçası. Hem de yani ben rahatsız olmadım ama benim takip etmemin de doğru olmayacağını düşünerek çıktım. O yüzden yani arkadaşlar. Bunu da sürekli sormayın. İşte videolara attığınız yorumlar çok hoş değil. Görmek istemeyeceğim yorumlar gerçekten. Çünkü zamanında ben de böyle yorumlar almıştım ve hoşuma gitmiyordu böyle yorumlar. Yanımda telefon yok, şarkı açamıyorum şu an. Saçınla niye yüzünü kapatıyorsun? Yok, kapatmıyorum. Yüzüm burada. Sadece şey, saçlarım çok yoğun olduğu için bayağı yoğun ve gür. O yüzden teşekkür ederim hediyeler için bebişler. Reyhan'la ne zaman buluşuyorsunuz? Reyhan'ı özledim ya. Böyle bir aydır falan birlikteydik. Ondan sonra bir şey olup da ayrı kalıyoruz falan ya. Yani ayrı kalmıyoruz da artık böyle çok buluşuyoruz, buluşuyoruz, buluşuyoruz. Sıla hoş geldin bebişim. Buluşuyoruz, buluşuyoruz, buluşuyoruz. Ondan sonra işte kendi evlerimize dağılıyoruz veya o kendi evine gidiyor, ben kendi evime gidiyorum ya. Şey oluyor, böyle bir boşluk oluyor. Sen ne zaman geleceksin? Özledim seni. Aşkım ya Ocak sonu ya Şubat başı Rize'deyim Allah'ın izniyle. Özledik seni. Ben de seni özledim bebişim. İstanbul'un neresinde oturuyorsun? Maltepe tarafı. Kimseyi sevmiyorum. Bu nereden çıktı şimdi yeniden? Yayın başından beri yorumlarım dolu. Abartmayın. Saçma saçma konuşmayın.